Bosna'ya uzanacağız çünkü Bosna Avrupa'nın en zengin enerji kaynaklarına sahip ülkelerden birisi. Kömür, termo ve hidroelektrik kaynakları olan ülkede yapılan araştırmalar petrol kaynakları olabileceğini de gösterdi. Boşnak Hırvat Federasyon Enerji Bakanı Erdal Turhuli gelişmeleri T R T Haber'e anlattı.
Bosna-Hersek enerji üretiminde ideal iklim ve coğrafi yapıya sahip. Kömür kaynakları ülke ekonomisine ciddi bir gelir sağlıyor. Ayrıca termo ve hidroelektrik enerjisinde hatırı sayılır ülkelerden biri. Mevcut enerji sektörlerine bir yenisinin daha eklenmesi gündemde.
I tu smo pristupili izradi svih neophodnih zakona koji će činiti jednu sigurnost stranim investitorima koji budu dolazili.
Yapılan yeni yasal düzenlemelerle birlikte Doğu Avrupa Enerji Birliği'nin üyesi olan ülkemiz enerji sektöründe istikrarlı bir konuma gelmiş oldu.
Bosna Hersek Enerji Bakanı Erdal Turhül, T R T Haber'e özel açıklamalarda bulundu.
Poslovno, kontaktirali smo dvije, tri kompanije koje su najjače u svijetu i najbolje kontakte smo ostvarili sa Shellom, to je bilo negdje u maju ove godine, iste godine.
Dünyanın en güçlü birkaç şirketiyle irtibata geçtik. Biriyle anlaştık. Gerekli araştırma ve tetkikler yapılacak. Böylelikle şirket Boşnak Hırvat Federasyonu'nda petrol arama ve çıkarma yapacak.
To je rezultiralo jednim memorandumom o razumijevanju Vlade Federacije i Shella, gdje je Shell ovlastio.
Ekonomik açıdan ciddi zorluklar yaşayan Bosna Hersek için petrol yeni umut kaynağı konumunda. Yaklaşık yedi yüz milyon avroluk yatırımın sonucunda Bosna Hersek ekonomisinin nefes alması bekleniyor.
Sevgili